Ateşin başında iki kadın ıslak dalları ateşe itmeye çalışıyorlardı ama dallar tütüyor, alevlenmeden sönüyordu. Yan tarafta ufacık bir çocuk öksürüyor, gözlerini ovuşturuyordu. Soğuk hava yüzüne vurdu, gece boyunca üşümüş oldukları belliydi. Dizlerinin üzerine çöküp ateşi incelemeye başladın. Kabile seni izliyordu. Onlar için hala bilinmeyen biriydin ama senin ateşle ilgilendiğini görünce umutla kenara çekildiler. Ateşin neden tutuşmadığını anlamak kolaydı. Dallar nemliydi. Kuru yaprak, kabuk ve ince kuru dallar bulunmadan ateş kolay başlamazdı. Elinle çevreyi işaret edip kuru olanları getirir gibi bir hareket yaptın. Kabile önce tereddüt etti, sonra genç bir çocuk seni taklit ederek yere eğildi ve toprağın üzerindeki kuru kabukları toplamaya başladı. Kadınlar da bu davranışı görünce harekete geçti. Kısa sürede etrafına kullanabileceğin malzemeler toplanmıştı. Elindeki kuru dalları dikkatle dizdin. Sonra kabileye daha önce hiç görmedikleri basit bir ateş aparatı yapacağını gösterdin. Bir dal parçasını ikiye ayırıp bir yay oluşturdun, bir başka kuru dalı mil olarak ayarladın. Ağaç kabuğundan yaptığın lif ipini yayın iki ucuna bağladın. Sonra zemin için kuru ve yumuşak bir tahtayı seçip milin ucunu yerleştirdin. Kabile yaklaştı. Gözlerinde hem merak hem ihtiyatlı bir korku vardı. Mil hızlıca dönmeye başladığında tahtanın üzerinde duman belirdi. Genç bir kadın geri çekildi, çocuk ise ağzı açık şekilde sana bakıyordu. Duman kızıl bir noktaya dönüştüğünde avuç içlerindeki kabuk parçalarını üzerine bıraktın, hafifçe üfledin. Kısa bir an sonra ateş pat diye alev aldı. Kabilede hafif bir bağırış yükseldi. Biri sevinçle ellerini çırptı, çocuklar gülümsedi. Ateş güçlendikçe iki adam alevi şaşkınlıkla izledi. Sen de onlara yayı verdin. Genç adam yayı eline alıp milin üzerine yerleştirdi ama ilk denemesinde başarısız oldu. İkinci kez denediğinde dumanı görününce gözleri parladı. Bu an onların ateşi ilk kez kontrol ederek elde ettikleri andı. Sen ise sabırla her hareketi gösteriyordun. Bir süre sonra ateş canlı bir şekilde yükseldi, kabile etrafına toplanıp ısındı. Ateşin sıcaklığı yüzleri aydınlatırken gözün uzak taraftaki dereye kaydı. Su kabileye çok uzaktaydı ve özellikle kadınlar her gün defalarca gidip gelirken yoruluyordu. Suyun daha yakın bir noktaya getirilmesi büyük kolaylık sağlayacaktı. Ateşin başından kalkıp dereye doğru yürümeye başladığında kabileden iki genç adam seni takip etti. Sanki bir şey yapacağını anlıyorlardı ama ne olduğunu bilmiyorlardı.
Dere kıyısına ulaştığınızda suyun berraklığını ve akış hızını kontrol ettin. Elinle suyu aldığında soğukluğunu hissettin. Temizdi, içilebilirdi. Etrafı inceleyip suyu kabileye doğru yönlendirebileceğin bir güzergah belirledin. Yere çubukla ufak bir hat çizdin. Genç adam eğilip bu çizgiyi inceledi. Sonra sen toprağı elinle kazmaya başlayınca hemen yanına çöktü. Beraber açtığınız küçük kanal birkaç dakika içinde su sızdırmaya başladı. Çocuklardan biri bağırarak koştu. Arkasından kadınlar geldi. Suyun ince bir hat halinde kabileye doğru aktığını görünce kadınlardan biri yüzüne dokundu, gülümsedi. Suyun akışını sabitlemek için taşlar gerekti. Genç adam taş getirdi. Sen de taşları kanalın kenarına yerleştirip aralarını küçük parçalarla doldurdun. Suyun taşlara çarptıkça yön değiştirdiğini, böylece toprağa oymadan akacağını gösterdin. Bir süre sonra su kabileye kadar ulaşmıştı. Kadınlar şaşkınlıkla suyu avuçlarına aldı, çocuklar suyun içinde parmaklarını gezdirdi. Yaşlı adam uzaktan bu sahneyi izlerken başını ağır bir şekilde salladı. Bu kolaylık onlar için bir mucize değerindeydi. Kabile sakinleşmeye başlarken kadınlardan biri elleriyle bir kap şekli yaptı. Su taşımak için kaba ihtiyaçları vardı. Çömlek yapımına işaret ediyordu. Onlara kil göstermek için dere kenarındaki ağır ve yapışkan çamuru topladın. K ile gösterdiğin kadın merakla çamura dokundu, avucunda yoğurdu. Ardından başka kadınlar da çamur toplamaya başladı. Kabile alanına döndüğünüzde yere oturup kil toplarını avucunda döndürmeye başladın. Parmakların çamurun içindeki taşları ayıklıyor, yumuşak kısmı elinde şekillendiriyordu. Kadınlar etrafında halka olup seni izliyordu. Üç parmağını kullanarak çamuru içeri doğru oydun ve basit bir çanak formu oluşturdun. Çocuklar şaşkınlıkla nefeslerini tutmuş, kadınlardan biri çamura dokunup kendi çanağını yapmaya çalışmıştı. İlk denemesinde kenarları çöktü ama ikinci denemesinde daha düzgün bir şekil aldı. Yüzünde gururlu bir ifade belirdi. Killeri güneşte kurumaya bıraktıktan sonra basit bir fırın yapmak gerekiyordu. Yere dairesel bir taş çember dizdin. Etrafına ince dallar yığdın, kurumuş otlardan küçük bir tabaka hazırladın. Kadınlara çanakların nasıl yerleştirileceğini gösterdin. Doğrudan ateşe değil, kenarlara ısıyı eşit alacak bir mesafeye. Genç bir çocuk fırına odun atmak için sabırsızlanıyordu ama sen elinle bekle işareti yaptın. Çömleklerin çatlamaması için önce hafif ısınmaları gerekiyordu. Ateşi yakıp kontrollü şekilde büyütmeye başladınız. Dallar yavaşça alev aldı, çömleklerin etrafını saran sıcaklık onları önce terletti. Yüzeylerinde ince su damlacıkları göründü. Kadınlar buharı görünce şaşırdı ama sen bunun normal olduğunu anlattın.
Bir süre sonra çömleklerin rengi koyulaştı ve sertleşmeye başladı. Genç adam çömleğe dokunmak istediğinde elini geri ittin. Sabır gerekiyordu. Çömlekler soğumaya bırakıldığında kabile etrafında toplanmış büyük bir heyecanla sonucu bekliyordu. İlk çömleği eline aldığında sağlamlığını avucunda hissettin. Tok bir ses çıkarıyordu. Kadına uzattığında kadın dikkatle çevirdi, içini kontrol etti, parmaklarıyla kenarını yokladı. Gözleri parladı. Çocuğuna uzattı. Çocuk çömleği havaya kaldırıp sevinçle bağırdı. Ardından diğer çömlekler de soğudu, her biri aynı sağlamlıktaydı. Tam o sırada su kanalından bir bağırış geldi. Suyun yönlendirdiğiniz noktada küçük bir çökme oluşmuştu. Toprak yumuşamış, kenarı çökünce su yanlış yöne akmaya başlamıştı. Hızla oraya koştun. Çocuklar elleriyle suyu durdurmaya çalışıyordu ama suyu kesmek mümkün değildi. Diz çöktün, büyük bir taşı suyun akış noktasına yerleştirdin. Kanalın yan duvarını taşlarla güçlendirdin. Ardından toprağı elinle bastırıp sıkılaştırdın. Genç adam da hemen yanına çömelip taşları sıkıştırdı. Birkaç kadın taş getirdi. Kanal kısa süre içinde daha sağlam bir şekil aldı. Su tekrar doğru bir çizgide akmaya başladığında herkes nefesini rahatlattı. Çömlekler, su kanalı, ateş. Bugün kabile için büyük bir gündü. Güneş batmaya yaklaşırken kabilede bir hareketlilik başladı. Çocuklar yeni çömleklerle su taşıyordu. Kadınlar kapları evlerinin yanına dizmiş, parmaklarıyla sertliklerini kontrol ediyordu. Genç adam su kanalına birkaç taş daha ekliyor, kadınlar fırının etrafını temizliyordu. Akşamüstü ateş yeniden yakıldığında genç adam sabah öğrendiği yöntemle yayı eline aldı. Onu dikkatlice tahtanın üzerine yerleştirdi. Milin ucuna bastırıp yayı ileri geri hareket ettirdi. Duman yükseldiğinde kabilede bir uğultu koptu. Alev belirdiğinde genç adam gururla sana baktı. Sen de başını hafifçe eğerek onu onayladın. Artık bunu kendi başına yapabiliyordu. Ateşin etrafında otururken kabile yavaşça etrafına toplandı. Çocuklar yeni kaplarını gösteriyor, kadınlar suyun yakın akmasından memnuniyetle konuşuyor, erkekler taşların dayanıklılığını test ediyordu. Alevin ışığı yüzlerini aydınlatıyor. Duvarlı sığınaklarının üzerinde dans eden gölgeler bir kabileyi değil, yeni bir birlik duygusunu yansıtıyordu. Sen de ateşin karşısında çömelmiş, yanan odunların çıtırtısını dinlerken içinden derin bir huzur geçti. Bugün kabileye yalnızca üretmeyi değil, birlikte çalışmanın gücünü göstermiştin. Ateşin sıcaklığı yüzünde titrerken gözlerin yavaşça kapandı. Rüzgar hafif esiyor, kabile yavaş yavaş geceye hazırlanıyordu. O an fark ettin. Bu insanlar artık sana yabancı değildi. Güneş daha dağların ardından çıkmamıştı ama kabilede hareketlilik başlamıştı. Çadırların içinden yükselen boğuk öksürük sesleri sabah sisine karışarak ağır ağır etrafa yayılıyordu.
Deri kaplamaların arasından içeri dolan duman, çadırların içini zehirli bir bulut gibi doldurduğu için kadınlar kapıları aralamış, çocuklarını dışarı çıkarmaya çalışıyordu. Bir çadırın girişinden uzanan küçük bir el gördün. Gözleri kızarmış, nefes alırken zorlanan bir çocuk. Annesi çaresizce ateşin üzerine eğilmiş, ıslak odunları tutuşturmaya çalışıyordu ama ateşin dumanı çadırın tavanına çarpıp tekrar içeri dönüyor, nefes almayı daha da zorlaştırıyordu. Kadının yanına yürüyüp çadırın içine baktın. Duman yukarıda hapsolmuştu. Ateş yere çok yakın, çadırın tavanında ise duman çıkacak bir boşluk neredeyse yoktu. Kadın sana bakarken gözlerinde ürkek ama umut dolu bir ifade vardı. Elinle çadırın tavanına işaret ettin, sonra deriyi hafifçe kaldırıp açık anlamında parmaklarınla bir boşluk gösterdin. Kadın anlamaya çalıştı ama tereddütle başını eğdi. Sen dışarı çıkıp esnek bir dal aradın. Bulduğunu ikiye ayırıp V şeklinde bir destek yaptın. Çadırın en tepesindeki dar açıklığa bastırarak deriyi yukarı kaldırdın. Deri hafifçe açıldığında içerideki duman bir anda yukarı doğru çekilip gökyüzüne süzüldü. Kadın şaşkınlıkla yüzüne baktı. Çocuk hemen o an nefes alırken rahatladı. Sen çadırın içine dönüp ateşi biraz daha girişe yakın bir noktaya taşıdın. Taşlarla küçük bir çevre yaptın. Bu çevre ateşi belli bir noktada tutacak, duman da doğrudan bacaya doğru çekilecekti. Genç bir adam çadırın girişinde durup yaptıklarını izledi. Sen taşları nasıl yerleştirdiğini ona gösterince o da kendi çadırına koşup aynı işlemi uygulamaya başladı. Sonra bir çadırdan diğerine geçtin. Bazılarında deriler gevşemişti, bazılarının tavanı su çekmişti. Her çadırda önce duman çıkışını artıracak bir açıklık oluşturdun. Dallarla iç destekler yaparak tavanı yükselttin. Açıklığı yağmurdan korumak için büyük yapraklarla yanlardan kapattın. Duman artık tek bir noktadan yukarı çekiliyor, çadırların içi sabahın nemli havasına rağmen ferahlıyordu. Kadınlar etrafına toplanıp hareketlerini izliyor. Çocuklar elleriyle tavanı yoklayarak yeni açıklığın nasıl işe yaradığını anlamaya çalışıyordu. Kabile, senin yaptığın her küçük dokunuşun içlerini nasıl rahat ettirdiğini hemen fark etmişti. Duman sorunu çözülür çözülmez, kabilede başka bir telaş dikkatini çekti. Ormanın kenarında üç genç adam devrilmiş, büyük bir ağacı taşımaya çalışıyordu. Gövde ağırdı. Bir yandan sürüklüyorlar, bir yandan da yoruldukça nefes nefese duruyorlardı. Gövde yere her çarptığında kuru yapraklar havalanıyor, toprak titriyordu.
Onların yanına yaklaştığında tek sorunun güç olmadığını, yöntem olduğunu hemen anladın. Bir dal parçasını alıp iki ucuna liften yaptığın halkaları bağladın. Bu dala büyük bir gövdenin nasıl bağlanacağını işaret ettin. Gençlere omuzlarına alabilecekleri bir yük sistemi gösterdin. Omuzlarına dağılan ağırlık sayesinde gövdeyi iki kişi çok daha kolay taşıyabiliyordu. Bunu görünce gençlerden biri şaşkınlıkla gülümsedi. Daha az güçle daha büyük bir yük taşımak mümkün olmuştu. Bir süre sonra ormandan devrilmiş ağaç gövdeleri çok daha hızlı taşınmaya başladı. Bu taşıma yöntemini gören kadınlar kendi zorluklarını hatırladılar. Her gün topladıkları kök, meyve ve odunları taşırken kolları yoruluyordu. Onlara otlardan örülmüş bir sepet göstermeye karar verdin. Esnek uzun otları topladın, yere bir çember koyup çemberin içini çapraz otlarla örmeye başladın. Kadınlar etrafına dizilip her hareketini izlediler. Bir kadın, senin ördüğün şekilde otları birbirine geçirdi ama sepetin bir tarafı çöktü. Ona nazikçe nasıl sıkı örmesi gerektiğini gösterdin. İkinci denemesinde daha sağlam bir sepet elde etti. Sepeti sırtına geçirip içine taş doldurunca yüzündeki şaşkınlık yerini memnuniyete bıraktı. Diğer kadınlar da aynı sepeti örmeye koyuldu. Kablonun arasında yeni bir bilgi dolaşmaya başlamıştı. Taşıma kolaylaştıktan sonra odunların sınıflandırılması gerektiğini anladın. Çünkü kış geliyordu. Ağaçların yaprakları sararmaya başlamış, sabah rüzgarı daha sert esmeye başlamıştı. Kışın ne kadar yaklaştığını anlamak için güneşin gökyüzündeki yolunu takip ettin. Güneş daha kısa süre tepede kalıyor, akşam daha erken batıyordu. Hesabına göre kışa en fazla bir ay vardı. Kabileyi topladın. Ellerini kullanarak güneşin hangi yönden doğduğunu, hangi yönden battığını gösterdin. Sonra ellerinle küçülen bir yay çizgisi yapıp güneşin yolunun kısaldığını anlatmaya çalıştın. Bazıları anlamakta zorlanmış olsa da yaşlı adam güneşin bir haftadır daha erken battığını fark ettiğini işaret edince herkes sessizleşti. Kadınlardan biri çocuğunu yanına çekip yüzünü buruşturdu. Kış onların en büyük korkusuydu. Bu yüzden odun depolama alanı kurmak zorunluydu. Ormandan topladığınız odunları ikiye ayırdın. Uzun ve düz gövdeli olanlar inşaat için kullanılacaktı. Kısa ve kuru olanlar ise yakacak olarak. Kadınlar sepetleriyle kuru çalılar taşıyor, erkekler uzun ağaçları bir kenara istifliyordu. Çocuklar küçük dalları topladı. Depolama alanı rüzgarı çok almayan, güneş gören bir yerde kurulmuştu. Yağmurdan korumak için büyük yaprakları odunların üzerine serdin. Üstlerini sık dal parçalarıyla bastırdın ki rüzgar uçuramasın. Toprağın neminin odunlara ulaşmaması için altlarına taş dizmek gerekti. Bu işi çocuklara gösterdin. Onlar da taşları dikkatle dizdiler. Bu basit yöntem kışın yakacak odunların kurumadan kalmasını sağlayacaktı.
Günün ilerleyen saatlerinde kabilenin nüfusunu sayman gerekti. Çünkü kışa hazırlık için kimin neye ihtiyacı olduğunu bilmeliydin. Çocukları sıraya dizdin, küçük parmaklarını tek tek saydın. Kadınlar bir kenarda toplandı, erkekler diğer tarafta. Sonunda toplam otuz iki kişi olduğunuzu öğrendin. on bir çocuk, on dört kadın ve yedi erkek. Bu sayıların her biri bir ağız, bir beden, bir ısınma ihtiyacıydı. Barınak meselesi en önemli soruydu. Çadırlar daha önce dumanla dolmuştu. Şimdi biraz daha iyiydi ama yine de kış koşullarında savunmasızlardı. Deriler soğukta sertleşir, rüzgarda yırtılır, kar altında çökerdi. Kabileyi bir araya getirip dışarıdaki çadırları işaret ettin. Sonra yere daha büyük, daha sağlam bir yapı çizdin. Ellerinle çadırların yetersiz olduğunu, büyük bir yapının daha güvenli olacağını anlatmaya çalıştın. Genç adam çadırları gösterip başını iki yana salladı. Hayır, yeterli değildi. Ama büyük yapı içinde zaman lazımdı. Yaşlı adam bu kez iki elini birleştirerek hem çadırların onarılmasını hem de yeni bir yapının kurulmasını işaret etti. Kadınlardan biri büyük yapıya bakarken gözlerinde umut parladı. Kabile kendi içinde sessizce anlaştı. Hem mevcut çadırlar güçlendirilecek hem de yeni bir ortak barınak yapılacaktı. Gün boyunca yaptığınız her şey kabileyi biraz daha ileri taşımıştı. Duman artık doğru şekilde yukarı çıkıyordu, taşıma işleri kolaylaşmış, ormandaki odunlar düzenlenmiş, su kanalındaki sorunlar giderilmişti. Çanak çömlek kabileye büyük kolaylık sağlamıştı. Kışın ne kadar yaklaştığı belirlenmiş, nüfus sayılmış ve büyük bir barınağın inşası için karar verilmişti. Güneş batarken kabile ateşin etrafında toplandı. Alevler yükseliyor, duman gökyüzünde ince bir çizgi halinde kayboluyordu. Kadınlar yeni yaptıkları sepetlerin içine yiyecek doldurmuştu. Çocuklar su içmek için yeni çömleklerini kullanıyordu. Erkekler odun yığınlarını kontrol ediyor, hangi parçaların barınak için, hangilerinin yakacak için olduğunu öğreniyordu. Sen ateşin ışığında herkesin yüzünü izledin. Yaptığın her küçük şey onların hayatını biraz daha kolaylaştırmıştı. Genç adam göz göze geldiğinde yüzünde minnet dolu bir gülümseme vardı. Ateşin çıtırtısı yükselirken rüzgar hafifçe çadırlardan geçiyor, gece yaklaşırken herkes kendini biraz daha güvende hissediyordu. Sen yere oturdun, ateşin sıcaklığı yüzünü ısıtırken gözlerin ağırlaştı. Bugün öğretmiş, düzeltmiş, geliştirmiştin. Kabile artık kışın sadece gelmesini bekleyen bir topluluk olmaktan çıkmış, birlikte hazırlık yapan bir aileye dönüşmüştü. Ve o an için içinden şu sessiz cümle geçti: bu insanlar artık yalnız değiller. Biz artık birlikteyiz.